Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Organik kimya ile devam ediyorum ve bugünkü konumuz alkanlar. Hidrokarbonlar karbon atomları arasındaki bağ türlerine göre birkaç grupta ele alınabilir. Karbon-karbon atomlarının hepsinin tekli bağlar olduğu hidrokarbonlara alkanlar denir ve genel formülleri CnH2n+2'dir. Karbon atomlarının bir kısmı veya tamamı bir halkada yer alan alkanlara sikloalkanlar denir. CnH2n formülüyledir. Yani düz zincirli alkandan 2 hidrojen eksiktir. Karbon-karbon ikili bağı içeren hidrokarbonlara alkenler, karbon-karbon üçlü bağı içerenlere ise alkinler denir. Şimdi bizim konumuz alkanlar ve alkanlara örneklerle devam edelim. CH2, CH3, CH2, CH3. Bu propandır. 3 karbonlu bir alkan. Şu şekilde de gösterebiliriz formülünü. 1, 2, 3 tane karbon var. Şimdi bütanın yapısına bakacak olursak bütanda 4 tane karbon vardır. CH3, CH2, CH2 ve CH3 şeklinde. Onu da şu şekilde gösterebiliriz. 1, 2, 3, 4 tane karbon var. Şimdi izobütana baktığımızda izobütanda şöyle bir yapıya sahiptir. CH3 ve CH3. Bu da izobütandır. Buna da bütan dedik. Şimdi izobütanı şu şekilde de gösterebiliriz. Bu dallanmış bir alkandır. Bu da zincirli alkandır. İkisinin kapalı formülleri aynıdır. Yani C4H10'dur kapalı formülleri. Aynı molekül formülüne sahipler. Fakat bağlanmaları birbirine farklı. Bu sebeple bu ikisi birbirinin yapı izomeridir. Şimdi bir diğer örnekle devam edecek olursak şu yapıyı çizersek şu şekilde 1, 2, 3, 4 toplam 5 tane karbonu var. Bu izopentandır. Şu şekilde de gösterebiliriz izopentanı. CH3, CH, burada bir CH3 var. Sonra CH2 ve CH3 var. Yine neopentana bakacak olursak o da CH3, CH3, CH3 ve CH3, 1, 2, 3, 4, 5 tane karbon var. Bu da neopentan bileşiğidir. Bunu da şu şekilde gösterebiliriz. Evet, bir örnekle devam edelim. C7H16 molekül formülüne sahip tüm yapı izomerlerinin yapı formüllerini yazınız. C7H16 yani bir alkan yapısı. Buradaki yapı izomerlerini yazacağız. Yani kapalı formülleri aynı olacak. Atomların birbirine bağlanmaları farklı olacak. Öncelikle şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane karbon var. C7H16 bu bir heptandır. Bunu şu şekilde de gösterebiliriz. CH3, CH2'den 5 tane var. Yine uçta CH3 var. Şimdi diğer bir izomere bakalım. O da nedir? 3, 4, 5, 6 ve şurada da bir karbon. Toplam 7 karbon var. Bu da nedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbon ana zincirimiz. 2'de metil var. 2 metil hegzandır. İkisi birbirinin yapı izomeridir. Bunu da şu şekilde yazabiliriz. CH3 2 tane şurada. Sonra burada ne geliyor? CH geliyor. CH2, CH2, CH2 ve CH3. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 7 tane karbon oldu toplam. Diğer izomeriye geçelim. O da 2, 3, 4, 5, 6. Metil grubu burada bağlı olabilir. Bu da nedir? 1, 2, 3. 3 metil. Yine 6 karbonlu ana zincirimiz hegzan yapısıdır. Diğer bir yapı izomeri 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu 6 ve 7. karbonlarda bu şekilde bağlanmış. Ana zincirimiz 5 karbonlu pentan. İkinci karbonda 1, ikinci karbonda ne var? 2, 2 dimetil pentandır bu bileşiğin adı. Bu da yine C7H16 kapalı formülüne sahiptir. Devam edelim. Bir pentan daha 1, 2, 3, 4, 5 dersek şuraya 2 metil grubu bağlı olursa bu sefer 3, 3, 1, 2, 3. karbonda 3, 3 dimetil pentan yapısıdır bu da. Diğer bir izomeriyle devam edecek olursak yine 2, 3, 4, 5 pentan yapısı 6. ve 7. karbonlar bu şekilde bağlanmış olabilir. 2'de ve 3'te ne var? 2, 3 dimetil ve ana zincirimiz 5 karbonlu bir pentandır. Devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5 karbon. 2'de ve 4'te CH3'ler var. Yani 2, 4 dimetil pentan yapısıdır bu da. Diğer bir yapı izomeri. Yine bir pentan yapısı daha var. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. karbonlar. Bu da nedir? 3 etil. 1, 2, 3. karbonda etil var. 3 etil pentandır. Son izomerimizde bir bütandır. 2, 3, 4 karbonlu, 5, 6 ve 7. karbonlar. Yani 2'de ve 3'te metiller var. 2, 2 ve 3. 2'de 2 tane var. Trimetil Bütan yapısıdır. Hepsinin kapalı formülü C7H16'dır ve her biri birbirinin yapı izomeridir. Şimdi not olarak da şunu söyleyebiliriz. Yapı izomerleri farklı fiziksel özelliklere sahiptirler. Çok büyük farklar olmayabilir ama birbirlerinden farklıdırlar ve her zaman erime noktaları, kaynama noktaları, yoğunlukları, kırma indisleri gibi özellikleri birbirinden farklıdır yapı izomerlerinin. Şimdi alkanların adlandırılmasından bahsetmek istiyorum. Birinci kuralımız karbon atomlarından oluşan en uzun sürekli zincir alkanın temel adını belirler. Şimdi buraya bakıyoruz. En uzun sürekli zinciri seçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu tarafa da gitseydik 6 karbon olacaktı. En uzun sürekli zincir alkanın temel adını oluşturacak. 6 tane olduğuna göre bunun temel adı hegzan olmalı. Buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En uzun sürekli zinciri seçeceğiz ve temel adını bu oluşturacak. O zaman 7 karbon var burada. Bunun temel adı da heptan olacaktır. İkinci kurala baktığımızda en uzun zinciri sübstitüente daha yakın uçtan başlayarak numaralandırınız. Nereden numaralandırmaya başlayacağız? Sübstitüentimiz burada CH3. Buna en yakın uçtan başlayacağız. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 şeklinde numaralandıracağız. Buraya baktığımızda burada da en uzun zincir 7 karbonlu olan bu zincirdi. Sübstitüent o zaman burada CH3 oluyor. Buna en yakın olacak şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 şeklinde numaralandırırız zincirimizi. Evet, dördüncü kuralımız şöyle. 2 veya daha fazla sübstitüent bulunduğunda her bir sübstitüentin yeri en uzun zincir üzerinde bağlı olduğu karbon atomunun numarası ile belirtilir. Şimdi örneğimize bakalım. Numaralandıracağız. En uzun zinciri seçelim öncelikle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her ikisi de zaten eşit uzunlukta. O zaman şöyle numaralandırdığımı düşünelim. 2, 3, 4, 5 ve 6. Ya da hangi olasılık olabilirdi? Bu taraftan başlayabilirdik. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi sübstitüentlerimiz metil ve etil sübstitüentleri. Bu taraftan numaralandırdığımızda 2 ve 4 numarada sübstitüentler var. Sola doğru gittiğimizde 3 ve 5'te sübstitüentler var. Bu ikisinin toplamı küçük olanı tercih edeceğiz. 2 artı 4 6, 5 artı 3 8. O zaman 2 4 numaralandırmasını, yani sağa doğru olan numaralandırmayı tercih edeceğiz. Ve ne yapıyoruz? Sübstitüentlerimize bakıyoruz. Metil ve etil. Sübstitüentleri de alfabetik sıraya göre adlandırıyoruz. O zaman alfabetik sırada nedir? Etil metilden önce gelir. Bu durumda 4 etil, Sonra 2'de ne var? Metil ve ana zincirimiz 6 karbonlu yani hegzandır. Şimdi 5. kural, aynı karbon atomu üzerinde iki sübstitüent bulunduğunda numara iki defa kullanılır. Şimdi bunu adlandıralım. En uzun zinciri seçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En uzun zincir bu. 1, 2, 3. karbonda sübstitüent var bu tarafta. Buradan numaralandırsaydım 1, 2, 3, 4. karbonda sübstitüent olurdu. Az numaralıyı tercih ediyorum. Yani 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 şeklinde numaralandırıyorum. Şimdi bu kurala göre aynı karbon atomu üzerinde iki sübstitüent var ve numarayı iki defa söyleyeceğiz. Bir sübstitüent metil, diğer sübstitüent de etil. Etil alfabetik olarak önce geldiği için önce onun adını söyleyeceğim. O zaman 3 etil, yine 3 metil ve ana zincirimde 6 karbonlu olduğu için hegzandır bu bileşiğin adı. Altıncı kuralımız şöyle: 2 veya daha fazla aynı sübstitüent varsa bunların sayıları di, tri, tetra ön takıları kullanılarak belirtilir. Şimdi şu bileşiğimize bakalım. Ana zincirimiz 1, 2, 3, 4 karbonlu. Bu taraftan numaralandırmaya başlayalım. Diğer taraftan da numaralandırsaydık aynı şey olacaktı. Şimdi bir bütanımız var. Ana zincirimizi yazdık. Bütan. 2 ve 3'te ne var? Metil grubu var. O zaman 2, 3, İkisi de aynı olduğu için dimetil diyoruz. 2, 3 dimetil bütan. Bu bileşiğe bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu. 1, 2, 3, 4 ve 5 diye numaralandırdık. 2'de, 3'te ve 4'te ne var? Tri metil var ve ana zincirimiz 5 karbonlu bir pentandır. Gelelim 7. kurala. Eşit uzunlukta iki zincir olması halinde üzerinde daha fazla sübstitüent bulunduran zincir temel zincir olarak seçilir. Şimdi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karbonlu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karbonlu. Yani eşit uzunlukta iki tane zincir buluyorum. Hangisinde daha fazla sübstitüent varsa onu seçeceğim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buna baktığımda 1, 2, 3 ve 4 tane sübstitüent olur. Şu ana zinciri seçersem burada 1 ve şu kocaman da ikinci sübstitüent olacak. İki sübstitüent olacak sadece. O zaman ana zincir olarak şu zinciri seçeceğim. Peki numaralandırmaya ne taraftan başlayacağım? Şimdi buradan başlayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu durumda ne oldu? 3'e, 4'e, 5'e ve 6'ya sübstitüent geldi. Peki diğer taraftan numaralandırsaydım 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. O zaman 2'ye, 3'e, 4'e ve 5'e sübstitüentler gelecekti. Bu sayıları topladığımda alttaki toplam daha küçük çıkacağı için bu taraftan bu tarafa olan numaralandırmayı tercih edeceğim. Şimdi o zaman bu bileşiği adlandıracak olursak sübstitüentlere bakalım. Metil var 3 tane. Bu nedir? 3 karbonlu bir propildir. Alfabetik sırada metil propilden önce gelir. O zaman ne yapıyorum? 2, 3 ve 5'te trimetil var. Alfabetik sırada bu ön ekleri önemsemiyorum. Trimetil. Sonra ne var? 4'te bir propil grubu var. Ve ana zincirim 7 karbonlu olduğu için bu bir heptandır. Evet, 8. kuralımızı da söyleyelim. İlk dallanma en uzun zincirin her iki ucundan eşit mesafede başlıyorsa adlandırmada numaralar toplamı daha az olan seçilir. Aslında buraya kadar bu kuralı uyguladık, yaptık. Bu örnek üzerinde de tekrardan görmüş olalım. Şimdi numaralandırmaya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi ilk sübstitüent 2 numarada. Bu taraftan gidersek de 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine ilk sübstitüent 2 numarada. Şimdi bu durumda numaraların toplamı az olanı tercih edeceğiz. Yani şu taraftan baktığımızda 2'de, 4'te ve 5'te sübstitüentler var. Sola doğru gittiğimizde yine 2'de, 3'te ve 5'te sübstitüentler var. Aşağıdaki sayıların toplamı daha küçük olduğu için sağdan sola doğru olan numaralandırmayı tercih ediyoruz. Ve bu durumda 2, 3 ve 5'te 3 tane metil var. Yani trimetil ve ana zincirimiz 6 karbonlu olduğu için hegzan diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.